Selam gençler. Bin obsidyen kaplama yapacağız. Daha doğrusu netherite, antik kalıntı, ne der, her ne derseniz. Bunun için bize altın ve şey lazım. Mod olarak O P vermedim galiba.
Verdim verdim.
O P vermemişim Arda'cığım.
Oğlum O P'yi vermesen bende üç tane altın elma olmaz oyun başı. Bende üç tane altın elma var.
Aa, adama bak, ezberlemiş.
Ne yapak kardeş, oynuyoruz bu oyunu.
Evet, eski oyunculardan Arda da. Altınları burada toplamayı unutma.
Tabii ki.
Amacımız
Çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil.
tamamdır ya ben.
Beyler bu kaçıncı deneme? onuncu deneme.
Ha, bu onuncu deneme falan neredeyse.
Valla sıçacağım ağzına.
Böyle daha fazla çılgınca fikirleriniz varsa yazın. Ben bir de yanlışlıkla yemek aldım. Zırh çekmeyi unuttum. Alışmışım. Ve kardan adam abi bize burada umarım desteğini sunar. İlk önce şu komşuları bir kırmamız gerek çünkü çok rahatsız ediyorlar bize. Bunlar hemen Arda'cığım sen hemen netherite kaplama yapabiliyorsan acilen yap. Ben de o sıra bir komşularımızı bitireyim şöyle seri çıtırından.
Dakikadan zor ama şöyle ben sandık çekeyim önce.
Komşuları şöyle yavaştan bir eleyelim. Şöyle çıtırından eledim ben bütün komşularımızı.
Tamam sen bir de git.
Var kankam. Burayı ben fullledim. Burayı alırsın. Mide altın bıraktım, bir de emerald. Onları al sen.
Tamam ben buraya, buraya üç dedim. Elmas lazım artık bize sadece.
Elmas elli tane yetiyordu hesaplarıma göre.
elli tane yapın.
elli tane yetiyor gençler. Hemen elli elmasımızı da alalım, buradan çıkalım. Bu arada bu videoya ben hiç beklemediğim bir şekilde like sayısı da geldi. İnanmıyordum normalde o kadar isteyip de geleceğine. Gerçekten bir göt olma var. Sırf zaten onun için bu kadar uğraşıyoruz. Normalde uğraşmazdık.
Hafif bir hafif bir göt olma var.
Ya bayağı bir göt olma var hocam.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Siz, siz olun, sakın evde denemeyin.
Yani arkadaşlar belki video Be, be, belki video benim haberim yoktu.
Böyle şeyler evde denenmez. Psikolojik sorunlara yol açabilir.
Belki videoyu at, ben videoyu izledim.
Senin bir işin vardı dedin ya, benim bir işim var.
Arkadaşlar.
O iş neydi?
Ya o değil, o değil.
Yapma Sinan abi, yapma.
Onu, o, kardeşim o gizli iş. O söylenmez.
He.
Neyse.
Anlıyorum hocam, anlıyorum.
Beyler belki video atmış.
Anlıyoruz.
Yorumlara baktım.
Anlıyoruz kardeşim, sen sen
Bir tane adam şey yazmış. Bir tane adam yazmış oraya. Abi götün yiyorsa yap demiş. Kim lan o? İsmet diye bir tane adam yazmış herhalde.
kim lan o?
Troll.
Kim o? Nerede o?
Hatta troll adamın ismi İsmet İnönü gibi bir şeydi ya.
Nerede baba?
İsmet İnönü gibi bir şeydi. Troll yazmış.
Evet, buradan da kardeşimize selam olsun yapıyoruz. Ben elli altı tane getirdim.
Abi bin kim kaybediyor?
İlk başta kanka bizim midi yükseltiyorum. Ve iki stack neredeyse altına geliyorum.
Tamam. Güzel.
Bir dakika. Siyanlar bizim rakip mi?
Siyanları biz aldık ya oğlum. Yok siyan değil lan. Bizim yanımızdaki turkuaz galiba ama turkuaz.
Oğlum ben yanlışlıkla sarıya gittim base olarak.
Lan nereye gidiyorsun? Pembeye gel. Pembeye, biz gene pembe.
Ya her seferinde pembe veriyor arkadaşlar. Bir şeye işaret.
Ayıp bir şey işte ama söyle.
Aa, bu ne dayı? Ben yolları karıştırdım ya. Yanlış base'e gidiyordum az kalsın.
Gel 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 canim gel seni buraya gel.
Gel seni seni.
Kız gel seni gel seni.
<laughs> Şimdi gençler on çarpı onluk bir alan yapacağız. Çünkü canım öyle istiyor. Kimse de karışamaz buna. Laf olan gelsin.
Aga al bakayım sana da al.
Bir doğru kardeşim sen şu chat'e bak şimdi. Ee, bir dakika.
Bam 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 bam. Bam bam.
Direkt fullledim her yeri.
Elmas attım onu al sen ya.
Ha canım. Aferin canım benim.
Başlıyor muyuz kaplamaya o zaman şimdi? Şimdi başlayalım bence biraz daha toplayalım.
Şimdi canim.
Biraz daha toplayalım.
beş tane mi veriyor sadece yirmi golda?
He.
E, iyi.
Biz bunu var <laughs>
Şimdi canim. Ekten on onluk bir alan yapacağız ya da şuraya kaç yapalım?
Valla sınır var. Sınırı yer, sınırdan sonra yerleştirelim.
iki. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı mı? altı.
yedi, sekiz. Şuraya koyulabiliyor mu markete? Ha, oraya koyulmuyor. O zaman şöyle uzatacağız.
Marketten üçe üç koyulmuyor galiba.
Kanka o zaman e, on iki kat çekeceğiz yukarıya doğru.
Okey. Şöyle ben bir alıyorum antik taşlar.
E, bu arada karışık yapalım bence. Obsidian ve Netherrack karışık yapalım. Antik enkaz. Burası full. Ben karşı rakip base'de fullleyeyim en güzeli. Çift yerden kasılırız.
Bence en iyisi. Bu arada elmas üç level olmasına rağmen eskisi kadar çok çıkarmıyor ya.
Evet. Kötü yanda o.
Nerede o elmaslar yani?
Elmaz ne alaka kardeşim?
Ne bileyim dayı.
Arda'nın mental sorunları var arkadaş. Ee, bunun haricinde dediğimiz gibi biraz zor bir challenge olacak bizim için.
Masum mu?
Her yerden şu an kasılmaya çalışıyoruz ve lan takımlar birbirini yok etmiyor şu an. Kardeşçe şey yapıyorlar.
Abi biz de gelişelim oğlum, şimdi Netherite kılıç falan çekip gelecekler. Netherite kılıç varmış oyunda.
Evet, biz de netherite kılıç alacağız bu sıra. Boş durmayacağız elmaslarla birlikte. Ve ben şu favori itemlarıma blok ekleyeyim, yoksa böyle olmayacak.
Ben elmas.
Bu bloğu eklemem gerekiyor galiba.
Belki şöyle bunu kırayım mı yoksa bu buradan da koyalım mı?
Yok kanka, oradan koymayacağız.
Kırınca bir de geri gelmiyor ya. O kadar bir para verdim.
Bir şey olmaz canım. Evet, belli tane daha koyacağız şimdi. Gençler tam olarak on iki kat çıkacağız buradan galiba. bir, iki, üç, dört, beş.
Yanlara da koysan yanlara şöyle koyamıyor musun?
beşti değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Biraz yanlardan genişletsek mi oğlum?
Burası on mu oldu kanka şu an? üç, altı, dokuz, on. E burası kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Yok kanka. O zaman el <coughs> yirmi kat çıkacağız.
Ne oluyor oğlum?
Ölüyorum. yirmi kat çıkacağız.
Şöyle biraz yanlardan genişletsek mi oğlum? Tom, buradan direkt kırarlar ya.
<clears throat>
Bak şöyle bak şöyle yap.
Ha,
Bak bir hani şöyle şekil olsun diye. Anladın mı? Şöyle beşli genişlettim bak.
tamam.
Şöyle.
Oradan kaç blok genişlettik?
dört ya. Çok da olmasa yani dört genişledim. Yanlardan böyle bir şey olmuyor ya, bu tarafa koymuyor.
Aga bu her katta elli tane şey var. Dur bir dakika. Bu katlarda kaç tane var? bir, iki, üç. Bak kanka bu her katta elli tane var, tamam mı? Şu an yüz tane koyduk neredeyse. Helal olsun bize. Nasıl yaptığımızı sormayın. Yapıyoruz bu sporu.
Tamam koymaya devam edelim.
Bu arada bazı insanlar hala videoyu beğenip like atmıyor. Onları alın. Neyse şimdi umarım atmışsınızdır bu, bu görüntülerden sonra.
Aaaa.
Yoksa gece harbiden gelirim, yaparım. Arda bilir.
Bilir. <laughs> Tek tek diyebileceğim şey bu. Bilirim.
Sanki yaşamış gibi, böyle bir yaşanmışlık var gibi anlattın Arda'cığım.
Tabii. Hafif bir ego var mı sizce?
Ne egosu ya, ben egolu bir insan değilim. Egolu bir insan olsam Arda'ya kara Arda demez derdim. Ve Arda'ya ben hiçbir zaman kara Arda demedim. Kara olmasına rağmen kıvırtıyor. Görüntüleri çıktı. Burayı da fullledim. Oh yarabbi şükür.
Neyi upgrade ettin lan?
Şey ya, bizim midde iki tane gold generator var ya, oraları da fullledim. Şükür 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 şükür.
Derken bizim yan Agas'ın öbür taraftaki Aa o sen misin o? Korktum oğlum dedim kim o ya? Kim o dedim Ezel ölürüm oğlum.
Agacım benim beş stack şu an gold'um var. Uhu. Evet, bir seksen beş tane daha aldım gençler. seksen beş tane daha koyacağız. Challenge'ı gerçekten tamamlayamayacağımızı inanan İsmet.
Kanka sen benim chest'e koyduklarımı almıyor musun?
Seni de bulacağım. Chest'e.
Belki.
Ayda.
Oğlum yok orada var ya içeride on stack altın koydum sırf sen al koy diye. Neyse dur ben alayım hemen şunu.
Al kankam. Ben nasıl yetişeceğim oğlum o kadar şeye.
Ama çok
Gençler bu arada buradan yirmi kat mı çeksek yoksa yanlardan da büyütebilir miyiz bilmiyorum. Kaçıncı kattayız Arda'cığım şu an? iki yüz tane koymuşuz şu an kafadan rahat.
Şöyle
Geriye kaldı sekiz yüz tane. Uhu, manyağız çünkü ya gerçekten. Normal bir insan böyle şeylerle uğraşmaz. Ama biz işte anormal bir insan olduğumuz için bu bize normal geliyor.
Aman ya. Tamamdır aldım. Kaç tane aldım lan ben? Niye böyle o heh Tamam ben biriktiriyorum ya, çok almıyorum. Koymuyorum. Ben gelince koy.
Tamamdır. Bir de netherite sete geçeriz. Elmasları da harcamayalım.
Netherite set var mı ki? Ha, ben kılıç için biriktiriyorum ya. Şöyle yüz yirmi sekizlik netherite kılıç var, keskinlik beş.
Kankacım ama set daha önemliymiş şimdi.
Doğru, biz öldürmeye oynamıyoruz ki. Hadi bu tür öldürmek. Hadi hadi hadi.
Öldürmeye oynamayacağız gençler. Biz sadece korkutmaya oynayacağız. Niye? Amacımız rahatsızlık vermek değil. Şimdi ben birazdan netherite blokları alalım, sonra koymaya başlayalım. Gençler şimdi ben X T yakın aldım neredeyse. yüz yirmi sekiz taneye yakın. Şimdi bunları koyuyoruz Ardacığım.
Okey, ben burada yanlardan büyütmüşüm.
İç.
Sen onları niye koymadın yan taraflara? İki böyle dörtlü koymuşum yanlara, onu koysaydın.
Yerleştirmeye devam ediyoruz. Kanka yanları hiç büyütme, kafamı bozuyoruz. Kafamı karıştırıyor, kafamı karıştırıyor, yapma.
Tamam tamam, ben alt alttan koydum. Tam senin zemini yakınlaştırmadım. Ben onları sonradan yükselttim.
Tamamdır. Bu şimdi kaçıncı katman? Bana katman sayacı ver. Evet şurada bir tane yanlışlıkla Ardacığım. Neyse bir tane fazla koyacağız. Bir tane zaten kanka gençler burası zaten yanlarda fazla var. Bir tane yere koymayı unuttum. Orada olsun yani.
Ya böyle yandan kırmasınlar.
Yanlarda fazla var gençler ama biz yanlardaki hesaplamıyoruz.
Hayır.
Onları da hesaplarsak çok olur. Bu an kaçıncı kattayız yani kaç, tam olarak? Bayağı kardeşim bak benim merdivenimi bozma. Şu an sekizinci katı çıktık yani. Nereden baksanız dört yüz tane var şu an ortalama olarak. İsmet bu videoyu izliyorsan artık bir yorumlara bir, bir şeyler yazarsın yani. Arkadaşlarına öner bize.
Yani
Bu kadar uğraşıyoruz bak. Takipçisini bu kadar seven insan kalmadı. Evet. Yetmedi bir de netherite zırh çekiyoruz üstüne. Hadi bakayım. Böyle de bir çılgınız işte. Çılgın çocuk. Biraz daha o zaman ben netherite alayım. Evet şimdi bir, birkaç kat daha yükseleceğiz. Güçlü kaşarlar mutlu yaşarlar diye beni bir gruba almışlar. Kim olduklarını da bilmiyorum. Yani grubun ismi mükemmel oldu diye çıkmıyorum ya. Böyle grup ismi olur. Güçlü kaşarlar mutlu yaşarlar. Bence çok mutlu bir tipe benzemiyorlar da neyse hadi bakalım hayırlısı.
harika.
Bu arada bunu gören mesela şey der. Biz burayı kıramayız Sarp.
Ha, akıllı adam gelir yandan iki tane kırar alır ama akıllı değilse çok kötü yapmaya gerek yok.
Yani akıl değilse en üstten girer bizim gibi ise. Biz biliyorsun çünkü üstten saldırıyoruz.
Evet.
Uzaktan görünüşünü ben de merak ettim. Evet gençler antik enkazlardan bayağı bir aldık. Nereden baksanız bir, iki, üç, dört, dört siteye yakın almışız. Şöyle Arda'yı da atayım az bir şey. Arda da koysun. Şu an kaçıncı çık katı çıktığımızdan haberim yok. Artık saymayı bıraktım. Arda kardeşimiz gelince sayar. İki kat daha yükselelim. Yani yükselebildiğimiz kadar yükselelim. Çünkü sınır var biliyorsunuz. Yoksa sınır olmasa aslında ben ona onluk bir alanda yapacaktım. Belki yana doğru bir genişletme yapabilirim. Gördüğünüz gibi olmuyor hiçbir şekilde. on üç ile gençler beşi çarparsak elliyi beş yüz, yedi yüz elli tane, yedi yüz elli yapmışız şu an galiba.
Geldi.
Arda'cığım.
Gençler bu arada e, annem aradı. Annem, annem aradı. Onunla konuş.
Evet Arda ufak bir konuşma yaptı geldi. Şimdi Arda'cığım on katta beş yüz tane varsa biz buraya kaç kat yükselteceğiz?
Kral şimdi kaç kat yaptık ki biz şuraya Y, X açık olsa güzel olur diye.
Say kankam. Ben de o sıra netherite'ları koymaya devam edelim biz de.
Kral şu en aşağıdan mı sayak dur bakayım bekle.
Daha yüksel yüksel. iki kat daha çektim. Toplam yüksekliği kaç? Gençler şu iki katı da kapladık mı? üç kat kalıyor. on yedi kat çekmişiz çünkü. Baksanıza böyle kocaman bir şey oldu. Ve Egi kaplayamazsınız diyenlere de gelsin bu da.
Yanlardan genişlesek güzel olur mu?
İsmet sana gelsin lan bu İsmet. Bu gece seni düşünüp. Evet gençler bir seksen tane yakın daha aldık.
Bereketli elmaslar ne?
Son üç katman kaldı İsmetçim. Yani bunları görüyor. Bunu, eğer ki bu videoyu izliyorsan sana da selam olsun. Yapamazsın dedik. Yaptık. Çünkü biz çılgınız. Yaparım dedim.
Vay adam.
Ya tabii başta büyük ihtimal ben bin obsidian koyacağım çünkü burada güzel bir fotoğraf alacak açı yok. Burası Java olmadığı için ya da bir shader kullanamayacağımız için. Ama yani bu clickbait değil bu arada, obsidian'dan bu daha dayanıklı bence. Ya da aynı dayanıklılığa sahip de olabilirler kardeş. İkisi de çünkü patlama korumasına sahip.
Yani işim, kardeşim işimize bu geldi yani. Videoda belki obsidyen ya da belki cam demiş bak, cam da yapabilirdik yani, o da olabilir.
Ee, cam yapabilirdim ya. Oo gençler bakın ne geldi.
Keskinlik beş netherite kılıç.
Ya beyler şimdi şöyle söyleyeyim. Biz Berke'yle bir güncelleme geldi. Hevesle girdik bir gün oyuna. Kaç yıl oldu geç bu güncelleme geldi. Dedik heveslendik.
Bir buçuk yıl oldu gençler.
Egg Wars'ta güncelleme geldi. Oyun boka dönmüş beyler. O günden beri adam akıllı Egg Wars oynamadık. O gün boka dönmüş yani. Keskinlik beş netherite olmuş.
Ama oyunun ben mekaniklerine yavaştan alıştım ya. Çünkü Egg Wars rankım var ve buna para vermiştik zamanında.
İyi ki dememişsin. Bu arada Berke'cim sana bir şey daha aldım yani o değil.
Oy gençler, Arda'nın aldığı şeye bakın. Hop. Lan gelmedi. Ha geldi. Dolan <clears throat>
La oğlum panik yapma, sakin ol. Allah'ım ya Rabbim.
Dolandırıldım sandım ya. Biz o zaman birazdan netherite alıp gelelim. Evet gençler, şimdi netherite'leri alıp yerleştirmeye devam ediyoruz. Büyük ihtimal son biz yine belki fazla yapabiliriz. Bilmiyorum çünkü kaç kaçıncı katta olduğumuzu unuttum. Ondan ben şöyle bir iki kat daha çıkarız. Sonra tam sayıya bakarız en son. Umarım olmuştur çünkü nereden baksanız şu an otuz altı dakikadır otuz beş dakikadır uğraşıyoruz bunun için. Oyundakiler de bize iyi dayandı. Helal olsunlar. Ve artık insanlar yavaştan birbirini yok etmeye başladı.
Yani
Sıra bize gelecek diye şüpheleniyorum.
olmadı. Ya hadi gelsin de kırsın kardeşim şimdi bu. Gel gelsin yiyorsa kırsın.
Ay şimdi hadi gel şuna kırsın, keskinlik beşimiz var yani kardeşim. Bir de büyülü elma alırız.
Ha tabii zeki bir arkadaşsa yandan girip pıt diye kırabilirdi yani. <laughs> Eğer malsa üstten gelsin kırsın kardeşim.
Abi.
Yandan herhalde. Bu arada bir şey yandan ikiye gidiyoruz herhalde. Al yandan yok üç. üçe kırıldığına gidiyor.
Neyse siktir et. Kaçıncı kattayız bir sayalım kardeşim.
E madem
Gençler aslında biz challenge'ı tamamlamışız. yirmi kat yapmışız. Şu an biz bunu iki bin beş yüze çıkarma kararı aldık. Yani otuz kat yapacağız. Şu an yirmi birinci kattayız.
blok sınırı var oğlum, çıkaramazsın ki istesen de o kadar.
Bir dakika lan, iki bin beş yüz değil bin istedi. Biz bin beş yüz tane yapacağız. Yanlış yolu düzelteyim gençler. Gençler biz challenge'ı şu an bitirdik. Hani sataşsalarda pek bir şey olmaz. Biz sadece otuza çıksak bin beş yüz blok yapacağız.
Yani şöyle. Fantezi.
İsmet sen bin tane blok istedin değil mi? Al sana bin beş yüz blok. Gençler şimdi Arda iki buçuk stack, bende de üç stack kaplamaya başlıyoruz. Bitecek galiba challenge burada. Çünkü zaten bin iki yüz elli dedik. Hani bin beş yüze çıkarsak millet triggerlanabilir bize. Ya da yandan uzatma yapacağız artık. Kaçak çekeceğiz.
Yandan uzatmasak zaten kırarlar hemen rahatça. O yüzden biraz yanlardan uzatırız.
Ya bir de o var. Belki bin beş yüz yaparız. Sözümüzün hani İs İsmet'e dediğimiz gibi. İsmet bin dedi, biz bin beş yüz yaptık deriz. Şu an
İsmet kardeşim sen bin koyamazdınız diyorsunuz değil mi? Al sana şimdi bin beş yüz.
yani artık büyük ihtimal ben bu videodan sonra netherite görmekten bıkacağım ve netherite setimi yakacağım bizim server dünyasındaki ya da sandığa koyacağım bir daha kullanmamak üzere.
Hayır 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 o kadar değil, o kadar değil.
Birkaç aylığına. Şimdi kardeşim sende ne kadar kaldı Arda'cığım?
Kral ben de şu anda bir buçuk stack kaldı. Biz bence yanlardan genişletelim.
dört.
Çok genişletme yukarıya doğru.
Gel. Gel. otuz yapalım, bin beş yüz yapalım. Gel. otuz olsun bizim olsun. Gençler bin beş yüz yapmaya karar verdik ani bir değişiklikle.
Oğlum çok... Aa, bekle dur dur dur. Çok şey koydum. Ha yok lan koymuşum alt tarafı. Ben altı az geçtim sandım.
İlk başta yanlardan. Burada gençler.
Yanlara... Aa çiyanlarla kaldık. Aa çiyanlar çaprazda o zaman. Bakayım.
Evet.
Yo.
Neyse o bence Red onları kırmaya gitti ya da intihar etti.
Gelmemişler.
Şu an gençler Arda sendeki yeter mi yetmezse biraz daha toplayacağız. Son bir elli tane blok falan kaldı. O zaman biz şu son elli blok alıp gelelim. Evet gençler son bir katmanımız kaldı. Onları da koymaya başlayalım. Şu an tam olarak bin beş yüz tane resmi olarak bin beş yüz tane koyduk gençler. Gerçekten büyük bir başarı. Ve hala da fazladan bloğumuz var. bin beş yüz diye otuz altıya on dört eklersek bin beş yüzde bin beş yüz elli tane olacak yani gençler toplamda şu an.
Yapma oğlum.
Bu katmanda çünkü bitirebileceğiz gibi. Başardık gençler, böyle etrafını kırmak lazım tabii bunların. Çok Görüntü kirliliği var şu an. Ve etrafını kırıp öyle bakalım.
Yavaş yavaş gel.
iki bin yapmamız yok mu?
Ya bokunu da çıkarma oğlum ya.
Yaparız oğlum iki bin hadi. Yanlardan uzatırız.
Yanlardan yanlardan uzatmamız lazım, yoksa içeriden olmaz.
Evet gençler, şimdi iki bin beş yüz blok yapmak için hesapladık. sekiz stack falan gerekiyordu. Şimdi gençler zaten bu şöyle bir yüz yirmi sekiz. Şöyle iki yüz elli altı bakın. Şimdi bu dört stack iki yüz elli altı yapıyor. Bunlar da iki yüz elli altı, hani beş yüz blok. Ardacığım sen al oradan yavaştan koymaya başlayalım.
Hepsi benim mi?
Artık daha fazla antik enkaz almayacağız. Yani iki bin beş yüz tane.
Bak gel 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 gel. Sen o tarafı mı yapacaksın? Dur dur.
Aynen.
O öyle mi? He ben şu merdivenleri atacaktım.
Kankam yani genişletebildiğimiz kadar genişletelim.
Yükselt ya.
Şu tarafa doğru böyle.
Blok. Tamam öyle olsun.
Gençler genişletebildiğimiz kadar genişleteceğiz. Şu, zaten şu an amacımız artık görüntüde estetiklik. Sadece genişletmek. İlk önce şuradan bir çıkalım da.
Ee, sen benim koyduğum hizadan mı genişlettin? Ne kadar genişlettin? Bakayım, yok. Bir blokluk. Ben o kadar genişletebilir miyim bilmiyorum. Ben o kadar genişletemem.
Gel Ardacığım. Arda gel, buradan yapalım. Buradan yapalım.
Yok genişletebiliyorum, genişletebiliyorum buradan. Tamam tamam buradan da genişletiyorum.
Şimdi gençler iki bin beş yüz blok için, hatta iki bin beş yüzden biraz fazla oluyor. Biz şöyle koyalım yine de.
Beyler bu arada oyuna yeni bir eklenti gelmiş. Biz bilmiyorduk. Emerald'la fiyatları düşürebiliyormuşsunuz. Biz fiyatları yarı yarıya bir düşürdük şöyle bir Emerald'larla.
Harbi biz bunu keşke oyun başına bilseydik. Şu an çünkü kayıt kırk sekiz dakika oldu ve kırk sekiz dakikadır sırf bunun için uğraşıyoruz.
Yani Emerald'larla bunu yapsak daha rahat olacak.
Yani evet gençler, yani gerçekten daha rahat olurdu. Bunun haricinde yani bu videoya İsmetçim bir like atarsın artık, kaç kere dedim bilmiyorum ama yani dedin sen bize kaç dedi İsmet?
Bin blok.
Biz dedik, biz de yaptık iki bin blok, hadi bakayım.
Adamın gerçek ismi İsmet değildir bu arada. İsmet İnönü yazmış çünkü trollüne de. Yani gerçekten
Ya neyse. Neyse o kendini biliyor kardeşim, o artık ne yapması gerektiğini biliyor. Bir videoya like atarsın umarım. Çünkü burada iki bin blok bir kaplama söz konusu.
Yani bu arada bir şey değil mi? Oyundaki çiyanlara helal olsun. Adamları bir saattir <laughs> sabır ettiler ya da o kadar inatçılar ki bırakmıyor.
Adamlarla şu an nereden baksanız gençler. Kayıt elli dakika olmuş. elli dakikadır da oyundayız. Ben oyuna girdiğimde açtım kaydı. Kes. Durdurma falan yapmadığım için. Artık Siyanlar bize...
Abi
Ayda Siyan kardeşim. Öldün ki sen, öldün ki ya.
Allah! İyi lafın üstüne gelmiş. Siz bir ölün.
Kanka çabuk gel. Şunları bir keselim. Şunları ha.
Bırak bırak gitsin, bırak gitsin, bırak gitsin, gitsin, gitsin.
Yok yok.
Rahatlıkla.
Her şeyin her şeyini kay kaybetsin. Adam olsun.
Sen değil, senin ağababaların kaçıramamış. Kim oluyorsun sen?
Gençler gördüğünüz gibi her şeylerini kaybetti.
Ben bu adamları bir aslında bir...
Adamlarda hırs var baksana. Oyunu kazanma hırsı. Şimdi gençler ben biraz daha koymam gerekiyor galiba.
Aga be bir saatte adamı çıkar.
Ardacığım.
Ben olsam çıkardım bu arada.
Bütün net netherite'leri aldın mı sen?
Koyuyorum oğlum, bana verdiklerini koyuyorum işte ben buraya.
Az bir şey versene kardeşim.
Birader şurayı bitirek ya.
Tamamdır. Gençler ben bitirdim. O zaman biraz daha final görüntüsünü gösteririm size.
Oğlum yarı yetmez zaten ya.
Arda da koysun, final görüntüsünü görelim uzak çekimden. Gençler şu an görüntü aynen bu şekilde. iki bin tane kapladık.
Oğlum bu çok yanlış bir şeye benzedi, aşağıdan bak. <laughs>
Var bir yanlış bir şeye benzedi ama olsun. Yani biz iki bin tane kaplayıca kapladık. Şimdi artık Siyanları yok etmekte sıra. Gençler şimdi Arda ile biz uçuyoruz. Ve adamların base'ine dalıyoruz.
Ender Pearl'de eline tut da sıkıntı çıkmasın. Anarki anarki dolaşmayın la.
Hop. Selamun aleyküm.
Allah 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 Allah.
Selamun aleyküm gençler.
Aga yukarı bakma.
Nerede?
Koyuyorum. T N T koy, T N T koy, T N T koy.
Tut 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 tut. Ayda bir dakika, benim şeyim yok. Heh. Ko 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 ko.
Ençlik yapılıyor mi Arda?
Yedim yedim. Arkadaşın kaçtı mı? Kaçtı mı arkadaşın?
Arkadaşın nerede? Arkadaşın nerede? He? Arkadaşın nerede? Arkadaşı kaçtı gençler. Korktu bizden.
Trek, trek aldım. Trek. Aa, Elite gitti orada. Elite gitti.
Elytra tek kullanımlık dedim ya.
Adamlar level yükseltmemiş ki adam akıllı. Level iki altında dolaşıyor abi adamlar. Enayi lan bu.
Ee, şimdi son adamı da bulalım ve keselim.
Trek aldım. Trek de bir olmuş oğlum bu ne?
Adam burada. Gençler adamı bulduk ve e, adamı kestik. E, kaç dakika sürmüş şu an göstereyim. elli sekiz dakika sürmüş neredeyse. O zaman kapanışa geçelim.
Abi.
Evet gençler, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bir saat üç dakikadır kayıt alıyoruz. Böyle daha çok çılgınca şeyler istiyorsanız yani yorumlarda bunu belirtin ve en çok beğeni alan yorumu yapacağım. Çünkü biz neden olmasın yani yaparız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.